Merhaba kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizler için Afra ve Mert'in yepyeni el ele görüntüleri, sarmaş dolaş görüntülerini sizler için sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de Afra ve Mert'in yepyeni özel ve güzel paylaşımlarını görmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yepyeni her gün yepyeni fotolarını sizler için sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Afra ve Mert'in aşk dolu romantika fotolarını sizlere paylaşıyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.